Ee, klavye tuşlarını boyayalım part bir. Bugün T harfini T N T yapacağım. Yani part bir olduğu için istediğimi yapacağım. Sonra biraz sizin istediğinizi yapacağım. İlk önce bir Duxter sürüp kuruması bekleyeceğiz. Evet, biraz kötü olsa Duxter'ledim şu an. Kuruması bekleyeceğim. Bana normal Duxter'le yaptım. Sonra boyayacağız. Evet, e, boyadım ve kurudu da. Yani bazı yerlerde şey e, kötü olmuş. Bazı yerlerde. Ha, düşme artık. O yüzden onların üstünden bir daha geç. Bir daha sürdüm ve bir daha kurumasını bekleyeceğim. Kurudu ve bu görsel gibi gözükmesi için çabalar başladı. Yani şu an kötü, kötü gözüküyor olabilir ama güzel olacağına inancımız tam, değil mi? Değil mi? O yüzden boyamaya başladım kırmızıyla. Ee, sanırım kötü oluyor hala ama inancımız da. Bakın, hiçbir şey demeden önce videonun açıklamasına bakın. Beklentin, beklentiniz yüksek olmasın yazmışım yani. Sakın dalga geçmeyin. Söyle. Evet. <laughs> Ya çok kötü oldu.